Rus basını Türkiye'nin tahıl planında Rusya ile anlaştığını öne sürdü. İzvestiya gazetesinin o iddiasına göre Türk Silahlı Kuvvetleri Odessa'nın kıyı bölgesindeki mayınların temizlenmesinden sorumlu olacak.
Dünyanın tahıl tedariki konusunda gözünü çevirdiği Ukrayna limanları ile ilgili Türkiye ile Rusya'nın bir plan üzerinde anlaşmaya vardığı öne sürüldü. Bu iddia Rus gazetesi Izvestia tarafından ortaya atıldı. Buna göre Türk Silahlı Kuvvetleri Odessa'nın kıyı bölgesindeki mayınların temizlenmesinden sorumlu olacak. Gazeteye konuşan bir yetkili, liman kenti Odessa'dan tahıl yüklü gemilerin çıkışı konusunda Rusya'nın Türkiye ile geçici bir plan üzerinde anlaştığını açıkladı. Plana göre Odessa'dan Karadeniz'deki tarafsız sulara kadar tahıl yüklü gemiler Türk gemilerine emanet edilecek. Tarafsız sulardansa İstanbul Boğazı'na kadar Rus savaş gemileri eşlik edecek. Diğer taraftansa Ukrayna Türkiye'nin teklifini reddetti iddiası geldi. Ukraynalı bir yetkili Türk gemileri konusunda Ukrayna'nın çekimser kaldığını söyledi. Dünyanın en büyük tahıl üreticilerinden olan Ukrayna, Rusya'nın işgaliyle birlikte limanların bloke edilmesinden dolayı ihracatını durdurmak zorunda kaldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'nin batısındaki Münbiç ve Tel Rifat'a operasyon sinyalinin ardından terör yaz döneminde artan araç kiralama talepleri dolandırıcıları harekete geçirdi. Ünlü araç kiralama şirketlerinin internet sitelerini kopyalayan dolandırıcılar ödeme aldıktan sonra sırra kadem basıyor.
Sahte internet sitesi kuruyor, ünlü firmaların sitelerini kopyalıyor, sözde araç kiralıyorlar. Parayı alıp vatandaşları dolandırıyorlar.
Sahte siteler birebir gerçeği gibi dizayn ediliyor ve siz arama motorunda araç kiralamak istiyorum diye aradığınızda maalesef sponsorlu reklam da verdikleri için üstlerde çıkabiliyor.
Tanınmış kiralık araç sitelerini birebir kopyalayan dolandırıcılar kurumsal telefon numaraları alarak güven oluşturuyor. Siteden rezervasyon yapmak isteyen vatandaşlardan para alıyor, aracı göndereceklerini söylüyorlar.
Eğer bu kurumun mobil uygulaması varsa mobil uygulamaların sahteleri yapılamadığı için daha güvenli bir şekilde alışveriş yapılıyor olabilir.
Ancak daha sonra ortadan kayboluyorlar. Vatandaş ödediği parayla kalıyor. Siber güvenlik uzmanı Osman Demircan bu tür tuzaklara karşı alınacak önlemleri sıraladı.
Türkiye'deki bütün ticaret odalarının web sayfalarında kurumlar e, taranabiliyor. O kurum gerçekten bir kurum mu? Ortakları kim? Sermayesine gibi bilgiler ulaşılabiliyor. Böyle bir çek yapılıyor olabilir. Gerçekten o telefon numarası o kuruma mı ait? Bunu çek ediyor olmamız lazım. Araç kiralarken sizden teminat olarak e, kart bilgileriniz de talep ediliyor. E, kazayla alakalı herhangi bir duruma karışırsanız e, oradan paranın otomatik çekilmesi için. E, bu noktada da e, limiti yükseltilmiş sanal kartlar kullanabilirsiniz.
Araç kiralamak isteyenlerin karşılaştıkları bir başka sorunsa yapılan sözleşmedeki usulsüz maddeler ya da boş kağıda attırılan imzalar.
Eğer araca bir şey olursa, başına bir şey gelirse biz sizden bunun zararını tazmin edeceğiz diye boş kağıda imza alma Gibi sıkıntılar da yaşıyorlar. E, asla boş kağıda imza atmayın. Eğer karşı taraf daha da kötü niyetliyse, e, bu borç için icra takibi oluşturmuşsa buna da itiraz etmesi gerekiyor. Böyle bir borcum yoktur diye.